Selam hanımlar. Bugün buzdolabına ıspanak koyulur muyu deneyeceğiz. Tabii ben denedim daha öncesinde açıkçası. Ee, ve oldu. Çok da güzel oldu. Ispanağı biliyorsunuz böyle acil durumlarda falan kullanması biraz e, güç bir şey. Çünkü çok fazla yıkanması gereken bir şey. E, ben böyle önce e, saplarından kurtardım hepsini. Ki, e, sonra da güzelce yıkadım. Sirkeli suda beklettim. İstediğiniz gibi yıkayabilirsiniz. Siz nasıl yıkıyorsanız o şekilde aynı şekilde yıkıyorsunuz. Daha sonrasında daha sonrasında ben burada iyice e, kestim, doğradım. Burada da görüyorsunuz. Sonra bu doğradıklarım, bu doğradıklarımı ben e, böyle bir süzgecin içerisine, istediğiniz bir şeyin içerisine de koyabilirsiniz. Ben süzgecin üzerinde iki üç saat böyle e, güneşin güneşin değmediği, çünkü sararabilirler yapraklar. E, güneşin değmediği, böyle rüzgarın hafiften vurduğu bir yere koyabilirsiniz. üç saat bekledikten sonra bunları buzdolabının poşetin içerisine koyup kaldıracağım. E, sadece bu, bu şekilde yapıyoruz. Başka da hiçbir şey yok. E, ama çok güzel. Çıkarttığınızda direkt e, ocağınıza koyup pişirmeye bırakabilirsiniz. Ama bu kurutma işlemini yapmazsanız şöyle bir durum olabilir. Buzluk, buzluğa attığınızda buz tutabilirler. O yüzden bu şekilde koymanızı istemem. üç saat bekleseniz yeter. Ee, bazı insanlar şey yapıyor. Böyle tüm koyuyorlar. Önce hani kurutmaya. Ama doğrarken tekrar bir su bıraktığı için bence böyle doğrayıp sonra akıttırmak, yani suyunu biraz daha akıttırmak daha mantıklı oluyor. Ben iki defa denedim. Bu en güzeli oldu açıkçası. Ee, İnşallah bilgilerimi beğenirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.